Bir gün minberdedir Ali kerremallahu vecehe. Halifedir Hazreti Ali. Bir ara baktı cemaate. Bana söyler misiniz dedi. Dünyadaki en cesur insan kimdir? Men eşce'un nas. İnsanlardan bir ikisi dediler ki sizsiniz cesur olan. Hayır diyordu. Ben değilim. O da serapa tevazu doluydu. Ben değilim diyordu. Hayır. Ben müminlerden biriyim sadece. Bir gün oğlu da onu sorduğunda ona diyecekti ki en büyük Ömer Ebu Bekir'dir. Sonra Ömer'dir. Sonra Osman'dır diye saydığında oğlu diyor ki sormaktan vazgeçtim. Anladım ki kendini en sona koyacaktı. Ben değilim dedi. Bakın dedi, en cesuru anlatayım size. Bedir'deydik, Bedir'deydik. Bedir'in tam bir tarafındaydık. Allah Resulü'nün etrafını sarmışlardı. Dedi ki kim Resulullah'ı koruyacak bugün? Resulullah'ı korumanın bedeli ağırdı. Belki paramparça olmak vardı. Herkese bir an bir duraksama oldu. Birden Sıddık'ı gördüm. Kılıcını çekti. Ben dedi Resulullah'ın yanından tepeme dünya çökse yanından ayrılmayacağım. Biz kenardayken Resulullah'ın yanında o gün o vardı. Vallahi bir an dahi ayrılmadı. Ve devam ediyor. Diyor ki bana söyler misiniz? Şu dünyadaki en cesur kimdir bana söyler misiniz? Cemaat Hazreti Ali'ye bakıyordu. Anlatacak, konuşacaktı. O Ebu Bekir'dir. Bir gün Allah Resulü'nün mübarek boynuna kement atmışlardı da Mekke'de onu öldürmeye çalışıyorlardı da Resulullah'ı öyle bir kavramışlardı da kimse Resulullah'a yanaşamıyordu. O çemberi kıramıyordu. Sonra baktık ileriden birisi öyle bir koşuyor ki cübbesi bir tarafta, giydiği ayakkabı bir tarafa, rüzgar gibi geliyordu. Kimdir diye hayret ettik. Önüne gelene bir diz vuruyordu. Ötekini itiyordu. Ötekini şuraya atıyordu. Hayret ettik. Kim bu adam? Öyle bir süratle geliyordu ki meğer Ebu Bekir'miş. Bir anda Resulullah'ın etrafındaki herkesi darmadağın etti. Kendini Resulullah'ın üzerine attı. Allah Resulüne değen her darbe ona değiyordu. Öyle bir hale gelmişti ki gözü, burnu ve kulağı görünmez hale gelmişti. Bütün yüzü şişmişti. Bana söyler misiniz? Yeryüzünde bundan daha cesur bir insan olabilir mi diyordu.
Ve sonra dönüyordu. Bir taraftan da Ebubekir bağırıyordu. Ne istiyorsunuz? Rabbim Allah'tır dediği için bu adamı öldürecek misiniz? Ne istiyorsunuz? O size ne yaptı ki? Rahmetten başka size ne getirdi ki diyordu. Vallahi ondan daha cesurunu görmedim ben. Rabbime and içerim ki, sonra yeniden sordu. Bana söyler misiniz? Firavun'un yanındaki müminler mi daha büyüktür? Ebubekir mi daha büyük? Cemaat yine susuyordu da Hazreti Ali başını kaldırdı. Niye konuşmuyorsunuz dedi. İstiyordu ki cemaat Hazreti Ali söylesin. Onun dudaklarından duymak istiyorlardı. Vallahi dedi, Allah'a yemin ederim ki Ebubekir'in bir anı Firavun'un etrafındaki müminlerin bütün hayatından daha mukaddestir. Selam Ebubekir'e, selam. Selam Hazreti Ali'ye, selam Allah için sevmeyi bilenlere, selam Allah'a kul olmayı bilenlere, selam alnını Allah için yere değdirenlere, selam Allah'tan başkasından korkmayanlara, hesabı Allah olanlara bin selam.